Merhaba arkadaşlar. Bugün Dr. Browns'un 150 mg'lık olan cam biberonunu tanıtacağım size. Bu şekilde önce bir görüntüsünü göstereyim. Orijinal bir üründür. Her üründe olduğu gibi öncelikle ürünümüzü açtığımızda kaynar su ile 2-3 defa şeklinde çalkalayıp gerekirse kaynar suda bekletin, biraz daha dezenfekte olmasını sağlayalım. Daha sonrasında istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Kaliteli bir camdan üretilmiştir. Ben her iki bebeğimi de bundan kullandım. Yere düşürüp kırılmadığınız sürece, halıya falan düştüğünde kırılmıyor zaten. Ama herhangi bir ağır bir zemine, mermere vesaire düştüğünde tabii ki her cam gibi kırılıyor. Ama kaliteli bir cam, içeriye temiz olan bir camdan üretilmiştir. Biberon ucu damlalık şeklindedir. Ters çevrildiğinde ya da herhangi bir sağa sola yatırıldığında damlatmaz. Akışkanlığı bebeğin çekiş gücüne göre değişiyor. Bu çok önemli bir şey aslında. Hem bebeklerin damak gelişimini güçlendirmek için bebeğin güç sarf etmesi gerekiyor. Damakları böylece daha güzel gelişir. Daha sonrasında anne göğsünde emdiğinde daha rahat kavrar. Ters çevrildiğinde dediğimiz gibi akıtmıyor. Bu çok önemli bir şey. Bebek daha sonrasında hafif büyüdüğünde kendisi oynattığında biberonu süt yere dökülmüyor. İçerisine neden ne koyduysanız. En önemli özelliği bu biberonun, benim alma sebeplerimden birisi de ürünün hiçbir şekilde gaz yapmaması. Gaz oluşumunu engelleyen içerisinde bir filtresi var. Bu yeşil filtre içerisine anne sütü, bebek çayı veya formüle mama koyduğunuzda çalkaladığınızda ister istemez bir baloncuk oluşuyor. Bu baloncuğu engellemek için de içine bir filtre koyulmuş. Bu filtre hava kabarcıklarının içerisinde söndürüyor. Bebeğin biberon ucuna gelen kısmını kabarcıksız, gazsız bir şekilde olarak biberonun ucuna, emziğine ulaştırıyor. Böylece çocuk ağzına gelen anne sütü veya formüle süt ne kullanıldıysa gazsız bir şekilde tüketebiliyor. Böylece gazı, bebekte oluşacak gazı en minimuma indirmiş oluyoruz. Bu yıllarca kullanılabilecek bir ürün. Ucundaki emzik değiştiği sürece bebeğin gelişimine göre yıllarca kullanabilirsiniz. Evet, biraz pahalı bir ürün. Yabancı bir menşeli ama bence fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Neden derseniz <laughs> gazlı bebek demek uykusuz geceler demek. Gazlı bebek demek kusan bebek demek. Gazlı bebek demek iştahsız bebekler demek. Çünkü gaz sancısı bebekleri gerçekten çok yoruyor.
Bu şekilde büyüdükçe ucunu değiştirip yıllarca kullanabilirsiniz. Memnun kalacağınıza eminim. İyi günler.